Oynamıyorum.
Niye? Çocukla oynuyorsun lan, benimle oynamıyorsun ha bir de. Çocuk benden daha iyi oynadı. Hadi beni vuruyordun.
Vuruyorsun beni.
Ney? Bak çocuğu ben vuramıyorum şu an.
Ya hayır ya.
Lan çocuğu bile vuramıyorsun lan daha.
Amca bu bot. Havada vuruyorum ben bunu amca, bu bot.
<laughs> Ulan kız var ya.
Dayı bu nasıl oynuyor oyun? Dayı bu
Bilmiyorum ki. Daha Ege'yi yenemiyor.
Sen oyunu sen oyunu bırak en iyisi.
Peki yeneceğim ama.
kız bildiğin silah, silah sıkmadı hiç.
Vurdu ha bütün havada vurdu.
Sen önce silah sıkmayı öğren.
Kim?
Bu
Bak sana ne diyor ya.
Eşek sıpası.
<laughs>
abla sen biliyor musun silah düğmesini? Silah düğmesi.
<laughs> İnanmıyorum, bir şey değil mi?
Sen silah sıkmayı öğren gel.
Gücümle oynuyorum şu an.
Eğlenceye gir, orada biraz silah sık, birilerini öğren öğren gelir.
Lütfen atlama. Ama lütfen.
Aa, tekli silaha geçiyor.
Ulan çocuk nasıl vuruyor lan seni?
Ya
Ege.
Bot amca bot.
sus sus sus.
Vurma lan artık bir tane.
Niye vurmuyor?
Bir tane mi?
Vallahi hepsini de vuracağım.
Anneciğim.
Vurabildiğim kadar. İstediğin kadar saklan.
Çık lan oradan. Gel hadi. Ay, gelme, şaka yaptım şaka yaptım.
Şaka yapma ama bak çocuğa.
Şimdi çocuk değil ha, söyleyeyim ben sana.
Öldü.
Bu canavar ya. Sen nasıl çocuksun be?
Saklanma, öldüreceğim seni illa.
Canavar seni.
Cevap da veriyor, görüyor musun?
Dayı veririz bot.
Aa yine niye saklanıyorsun? Saklanmanın anlamı yok.
Ege veririz cevabı bot.
Senin yegenlerin niye böyle? Canavar bu.
Canavarlar tabii ki. Bana çekmişler.
Nasıl?
Abla dayım bizi öğretti ha P U B G'yi.
Aynen bu çocuğa.
Duyuyor musun?
Daha dokuz yaşında olmama rağmen yendim.
Dayım, dayım.
Bak kaç yaşında olmasına rağmen nasıl canavar gibi oynuyor, görüyor musun?
Ben on iki yaşındayım.
Vallahi on yedi
Dayım bana P U B G öğretti ya. Sen ne diyorsun abla? Sen benim yanımda küçük bot kalırsın.
<laughs>
Ahmet kaç yaşında? Ahmet
Ahmet, kaç yaşındaydın lan sen? on mu?
Oh.
ben on ben o on iki.
biri on.
Ben on
on ikiye on.
o zaman.
Seni tekliyle bile vururum, kaçma.
bize pusu mu kuruyorsun?
Can doldurmaya çalışıyor.
<laughs> Abi siktir git ya.
Vay. Bir de...
Ege.
Lan ben bunu düşünemem lan bu yukarıya çıkmayı. Çocuk nasıl düşündü görüyor musun?
Ege ne yaptın hele vay?
Bizler yok. Kaçma.
Ege bırak sevinsin bir kere, yenin de sevinsin bir kere.
Yo.
<laughs> Bir kere bile ölmedi ya.
Sevinsin bir kere.
Yok diyor bir de Allah'ın kahretsin.
Amca ben bu saatten sonra ölmem de ölmeyeceğim de.
Bak ne diyor sana.
Amca bu bot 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 bot. Böyle Living'de karşına sıkıyor ya, böyle tek tek sıkıyor ya. Onlardan bu.
Bir yaşındaki çocuk seçer bunu.
Çocuk çocuk durduğu yerde <laughs> vuruyor lan seni.
Bir yaşındaki, bir yaşındaki çocuk bunu vurur.
Bu kadar da olmaz.
Vallahi vurur bir yaşındaki çocuk.
Miraç vurur. Miraç vurur.
Nereye düştü?
Ben o kadar.
Bak o tarafa düşmüş Ege.
Bot.
Bak solda.
Tamam. Şimdi vurur. Bekle şimdi öldüreceğim yine onu. Hiç çıkmıyor.
Ama çocuk seni deldi geçti lan. Çilleyiz.
Hani bizim kopya çıkıyor, üstü çıkıyor.
Ya,
Seni deldi geçti yemin ederim.
ya şey, oğlum, senin de yeğenlerin gibi işte.
Hiç kaçma, hiç kaçma kaçma.
Canım
Kaç, nereye kadar kaçacaksın?
diyeceğim sana.
Git vursana o zaman.
Babası kim bu? Annen nerede? Annen nerede?
Kendi gelsin yiyorsa.
Annesi kim? Anneni getir sus. Uyu uyu.
Tam altmış olur.
Hadi az daha yaklaş da. Bot, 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 bot.
Bas bana. Yaklaşamıyorsun tabii. Çok korkuyorsun.
Çocuk havada vurdu lan seni.
Bot, bu kadar da botluk yeter sana. Sen önce oynamayı öğren. Oyunu sil, yeniden yükle, sen oynamayı öğren.
Abla önce sen böyle bir keskin nişancılık oyunu indir. <laughs> Ondan sonra onları vurursun.
Git kayanın arkasından çık.
Keskin nişandan sonra onları vurursun.
Bot, bot, bot.
<laughs> Ulan var ya Ege. Benden daha iyi oynadın lan.
Abla.
Oynamayı bilmiyor, daha iyi vuruyor.
Çünkü bot, çünkü bot.
Abla sen Free Fire önce yükle, botlar geliyor zaten, onları öldürürsün, onları öldürürsün. Bay Free Fire indirsin zaten birinci güncellemede bot geliyor zaten kendine.
Bak şimdi gel. Nereye kaçıyorsun, nereye? Son saklanmak neye yarar?
Çocuk durduğu yerde vuruyor lan.
Çocuk bir, iki, üç mermiden seni öldürüyor yenge.
Yenge.
Yenge ne lan mal? Şey mi bu?
<laughs> Nereye kadar saklanıyor?
Ya hile kayanın arkasından vuruyor.
Yazık ya.
Hile bu.
Bot, yazık ya.
Evet hile, nereden bildin?
Dayı kaç yaşında?
Bot, yazık ya bot.
Kaç yaşında?
Kim?
Amca yazık
Çocuğun elindeki
Oynayan.
ya ona.
silaha bakar mısın?
Yazık ya.
Ege'den oynayan.
Bot. Bot.
Var mı?
Kaç yaşında? Kaç, kaç yaşında amca?
<laughs> Çocuk durduğu yerde harbiden vuruyor ya seni.
Ben rokete geçmişim, kendi daha A K M'de.
Bak ne diyorsa.
Be.
Ne diyor?
Bot ağlama oyna. Ağlama hadi oyna.
Ağlama sen botları.
Bot ağlama hadi oyna.
<laughs>
Ağlama ağlama sen botları geçemezsin. Sen oyunu sil. Vazgeç oyundan.
Vallahi botla seni karşı karşıya koysam bot seni öldürür. O da tabancayla öldürür.
Çocuk bıçağa geçti. Sen hala bir tane vuracaksın kız. Allah helal olsun sana.
Bot amca bot.
Bak
Hadi gel hadi
Bot.
Gel seni bıçakla da öldürek.
Bot. Bot sana bir leş vermeyeceğim.
geleceksin. Ben niye geliyorum?
Sana leş yok. Sana sayı yok. Sana sayı yok.
Gelmezsen ben de gelmem.
Burada. Sana burada sayı yok. Boşuna bekleme.
Git,
Abla sen böyle yürüseydin Ege sana elli kere vuruktu.
<laughs>
Abla biz biliyoruz
Bot. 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 Öyle geri geri kaçma. Zaten A K M'ylesin daha.
gel hadi gel gel.
Abla niye geri geri uzaklaşıyor?
Acıdım ya botu. Bot.
Gelsene.
Öldürdüm seni, boşuna kaçma. Yine öldüreceğim.
Arka arkaya kaçıyor dayı bakayım.
<laughs>
Sana sayı yok dedim ya. Boşuna kaçma, sana sayı yok.
Ege bakayım korkuyor bak arka arkaya kaçıyor.
Korkmasa zaten işte güzel öldürürüm de.
Oo.
Kaç.
öldün lan Ege. Sonunda <laughs>
Ya
Bekle.
öldün lan Ege.
Hadi şimdi leş ver. Hadi şimdi gelsin.
aa,
Bu sefer alacağım kendimi.
Abla acıdık sana bir leş verdik ama bunu vermeyecek.
Hadi bekliyorum, gelsene.
Böyle korka arka arkaya
ben geliyormuşum.
Geri geri
kaçarsın.
Sayı almak isteyen sensin, ben değilim.
gitme, geri geri gitme. Son pişmanlık neye yarar?
En son öleceğim.
Gel o zaman.
Hani diyordun ha, o, Ege ile de bir kere oynayak diyordun. He? Bot. Allah'ın botu.
Aa, gelme.
Canı bir kaldı kız.
Allah'ın botu.
Raşla raşla. Üzerine git. Canı bir kaldı.
Dur hemen.
Amca ben bir canla bile öldürürüm ben bunu.
Ya ama kaçıyor bu.
Bot, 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 bot.
Seni nasıl vurdu lan?
Ya
Seni nasıl öldürdü öyle?
Dayı ben oynayayım bundan.
Bot, bot.
oğlum, oy.
Ben oynayayım mı?